Yeni bir videodan herkese selam. Bu videoda sizlere 4,5 yıllık evli olarak evlilikte karşılaştığımız zorluklardan bahsedeceğim. Birinci madde, kesinlikle evlilik sevgililik hayatınızda olduğunuz şey değil. Aynı eve girdiğinizde iyi de olabilir karşılaştığınız kişilik ama kötü de olabilir. O yüzden kesinlikle tartmadan biriyle evlenmeyin bu arada. <laughs> Sonrasında bu evin kurulması için tabii belli başlı şeyler oluyor. Zaten muhtemelen evlendiğiniz için o süreçleri atlatmış olacaksınız ama onları tamamen arkanıza bırakmanız gerekiyor. Nasıl diyeyim, mesela sen bunu yaptın, ben bunu yaptım gibi şeylerin konuşulmaması gerekiyor evlilikte. Bir sonraki madde eşinizin karakteri. Nasıl bir karaktere sahip olduğu gerçekten bu noktada çok önemli. Çünkü ev resmen bir iş demektir. Yani bu evin yemeği var, bulaşığı var, temizliği var, birçok şey var. Eğer eşiniz çalışıyorsa muhtemelen bu evdeki işleri siz yapıyorsunuz ki bizim o şekilde ilerliyor. Ama siz de çalışıyorsanız bunları kesinlikle ortak bir şekilde, kesinlikle ortak bir şekilde bölüşmeniz gerekiyor. Bu kesin bir kural. Yani yok öyle işte ben çalışıyorum, geleyim dinleneyim ama ben de çalışıyorum. Yani ben de çalışıyorum ve ne olacak buradaki işleri kim yapacak? O yüzden onu iyi bölmeniz gerekiyor. Eğer çalışmıyorsanız da yine bütün evin yükü size kalmamalı. En azından şu şekilde söyleyeyim. Ben evin temizliğini, yemeğini, her şeyini yapıyorum. Ama Cengiz'den tek isteğim daha fazla beni zorlayacak şekilde evi dağıtmaması. Sağ olsun ki o şekilde yapıyor. Yani en azından benim bıraktığım şekilde bırakmaya çalışıyor topladığım yerleri. Çünkü zaten ne kadar kolay görünse ev işi gerçekten çok zor ve benim topladığım bir yere Cengiz sonrasında dağıtıyor olsaydı gerçekten çok sinirlenirdim muhtemelen. Bir sonraki maddede aileler. Evlendikten sonra, yani sadece erkekler için söylemiyorum, kadınlar için de aynı şey geçerli. Kendi ailenizden kopmanız gerekiyor. Yani evlendiğiniz zaman artık siz bir ailesiniz. Çocuğunuz olmasa da iki kişilik bir ailesiniz. Kendi aileleriniz de tabii ki de sizin aileniz ama sizin gerçek aileniz artık eşiniz olduğu için en önemseyeceğiniz kişinin ve en çok dikkate alacağınız kişinin eşiniz olması gerekiyor. Bu konuda erkekler biraz zorlanıyor açıkçası çünkü kadınlar daha evcildir. Yani evini daha çok sahiplenir ama erkekler pek öyle olmuyor. Biraz zaman alıyor ama hiçbir şekilde düzelmeyecek gibiyse zaten ben bilmiyorum yani. <laughs> Ama eğer eşiniz bunu anlayamıyorsa ailesiyle falan konuşun. Yani bunu bir şekilde çözün çünkü eşinizin önceliği siz olmalısınız. Ama maalesef bazı ailelerin de bu durum hoşuna falan gidiyor herhalde, bilmiyorum. Çok şükür biz böyle şeyler yaşamadık. Bu çok önemli bir şey. Özellikle çocuğunuz olduktan sonra zaten yani kesinlikle en önemli şey kendi evinizin içindeki aile olmalı. Bir sonraki madde maddiyat. Maddiyat gerçekten çok önemli bir konu. Tek erkek çalışıyorsa ya da karı koca olarak çalışıyorsanız da paranızın bence tek kesede olması gerekiyor. Yani ben çalıştım bu benim param, ben çalıştım benim param olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ev bir iş demektir daha önce söylediğim gibi ve bu işin de kasasının tek olması gerekiyor. Ama eğer kadın çalışmıyorsa tabii ki de biraz sıkıntı olabiliyor yani kadın için. Çünkü şeyler almak istiyor mesela, para isteyecek eşinden falan. Bu biraz zorlayıcı olabiliyor ilk başlarda, özellikle evliliğin ilk yıllarında. Ama bu konuda da erkeğin yardımcı olacak şekilde eşine destek olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle çocuk olduktan sonra eğer çocuğa başka biri bakmayacaksa, bebeği anne büyütecekse ki bence öyle olmalı zaten. Kadın haliyle çalışamayacak, yani çalışamadığı için de eşini de zor durumda bırakması gerekiyor. Bir sonraki madde çocuk. Çocuk gerçekten çok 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 önemli bir madde bence. Çünkü çocuk hayatınıza girdikten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Hiçbir şey. Evinizin düzeni de eskisi gibi olmuyor. Eşinizle olan ilişkiniz de eskisi gibi olmuyor. Tek önemsediğiniz şey çocuk olduğu için artık başka bir boyuta çıkmış oluyorsunuz.
Eğer çocuğun bakımıyla sadece anne ilgilenecekse, ki sadece baba da ilgilenebilir, bu şekilde örnekler de mevcut. Annenin geliri daha yüksektir. Annenin geliriyle evin geçinilmesi daha uygun olacaksa bebeğe babası da bakabilir bence. Ben bu konuda kesinlikle böyle düşünüyorum. Ama bebeğe en iyi bakacak kişinin anne olduğu gerçeğinden dolayı genelde eşler çalışıyor. Yani babalar çalışıyor ve anneler bebeğe bakıyor. Bu süreçte de kadının üzerine ekstra çok büyük bir yük de binmiş oluyor. Ne kadar bebeğimizi seviyor olsak da gerçekten bebek bakmak çok, çok yorucu ve çok yıpratıcı bir şey. Aynı zamanda ev işi falan derken işte bu noktada babanın anne çalışmıyor da olsa anneye destek olması gerekiyor. Ev işi yapamıyorsa bazı zamanlar bebeğine bakabilir veya bebeğini uyutabilir gibi gibi bazı yükleri annenin sırtından alması gerekiyor. Ekmeği o kadar kalın yapmışım ki gerçekten köfte inanılmaz güzel olmuş ama ekmek. Bir sonraki madde birbirinizin alanlarına saygı göstermek. Yani bu şu demek oluyor. Evet, aynı evin içinde yaşıyoruz, bir aileyiz, karı kocayız ama sürekli birlikte olmak zorunda değiliz. Evet, gün içinde ayrı olabiliriz, akşamları görüşüyor olabiliriz sadece ama bazı akşamlar eşlerden biri arkadaşlarıyla vakit geçirmek isteyebilir. Bu noktada kadın kıskançlık yaparsa da sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü insanız ve illa bu dışarı çıkmak olarak yorumlanmasın. Mesela evde de vakit geçirmek isteyebilir. Mesela bazı günler Cengiz dışarı çıkıyor ve ben evde çok güzel dizi gecesi falan yapıyorum Öykü uyuduktan sonra. Ya da bazı günler ben dışarı çıkıyorum Öykü'yle, evde Cengiz maç gecesi yapıyor tek başına. Ya da bazı günler ben tek başıma çıkıyorum, Öykü babasıyla beraber evde oturuyor. Bu gibi alternatiflerle birbirinizin hayatlarından alan açarsanız gerçekten daha mutlu bir evlilik sahibi olacaksınız. Çünkü ne kadar eşler çalışıyor, sadece akşamları görüşüyor da olsa da her akşam, her akşam, her akşam gerçekten bir süre sonra insan bazen kafasını dağıtmak isteyebiliyor. O yüzden benim favori gecelerimden biridir gerçekten. Cengiz halı sahaya gidiyorsa eğer, Öyküyü uyuttuktan sonra benim Kızılcık Şerbeti favorimdir bu arada. Cipsimi, kolamı alıp tek başıma salonda oturup dizi gecesi yapmak gerçekten favorimdir. Bir sonraki madde kavgalar. Her evlilikte kavga vardır kesinlikle. Eğer kavga olmuyorsa zaten o evlilikte sıkıntı var demektir. Bazı olayları kavga ederek çözebilecekseniz eğer kavga edin kesinlikle. Ama kavganın dozu bu noktada çok önemli. O da birbirinizi tanımanızla alakalı aslında. Bazı kişiler alttan almaya daha müsaittir. Bazı kişiler daha gururludur. Mesela bizim evimizde gururlu taraf kesinlikle Cengiz. Ben de gurursuz tarafımdır. Genelde bir olay olduğu zaman Cengiz bu olayı çok büyütür ve çok önemli bulur yani o yaşadığımız olayı. Benim için de tamamen öylesine bir şeydir yani hiç umursamam. Ama bazen öyle oluyor ki ben de bazı şeyleri umursuyorum ve eğer o noktada Cengiz de aynı şekilde umursuyor olursa biz hiçbir noktada buluşamayız. Ama sonuçta insanız. Her zaman bir taraf alttan almak zorunda değildir. Ve ben gerçekten bir şey çok üzüldüm ve çok alındıysam eğer Cengiz de o inadını kırıp bana adım atar. İşte evlilik tam olarak böyle bir şey aslında. Bir diğer madde de birbirinizi temsil etmek. Evlilik gerçekten çok büyük bir oluşum ve bu oluşumda bazen birbirinizi temsil etmek zorunda kalabilirsiniz. Böyle zamanlarda kesinlikle bazı şeylerin kendi içinizde kalması gerektiğini unutmayın ve dışarıya karşı hiçbir şekilde durumları kötü gösterecek şekilde davranmayın. Yani şöyle bir örnek verebilirim. Mesela bir olay var diyelim ve Cengiz'in kulağına gidiyor. Haklıyım ya da haksızım fark etmez. Ama muhtemelen tabii ki de haklıyımdır. Eğer böyle bir durumda benim olmadığım bir ortamda Cengiz'e bu konudan bahsedilirse bu noktada Cengiz her zaman beni savunur ve savunacaktır da. Aynı zamanda ben de o şekilde davranıyorum tabii ki de.
Belki haksız olabilirim veya belki Cengiz de haksız olabilir ama olayları değiştirmek bizim elimizde. O yüzden birbirimizi doğru şekilde temsil etmemiz çok önemli. Bundan bahsediyorum tam olarak. Bir diğer konumsa, bu da temsil etmeye benzeyebilir ama ilişkiniz hakkında nasıl konuştuğunuz. Kimse bizim evimizin içinde ne yaşandığını bilmek zorunda değil. Kimse sizin de evinizin içinde ne yaşandığını bilmek zorunda değil. O yüzden evinizin içinde yaşadığınız hiçbir şeyi kimseye anlatmayın. Bu iyi bir şey de olabilir, kötü bir şey de olabilir. Özellikle kötü şeyleri bahsetmekten tamamen kaçının. Çünkü birincisi kimse bunu bilmek zorunda değil. Kimsenin derdi de değil. Kimse buna çözüm de bulamaz. Sizi dinlediğinizi sanarsınız ama aslında belki de arka planda size gülüyorlardır. Veya iyi olarak yaşadığınız mutlu bir anınız vardır. Bunu da paylaşmaktan çekinin bence. Bazı şeylerin özel kalması gerektiğini düşünüyorum. Dışarıda çok fazla evliliğinizi yorumlamayın ve yorumlatmayın. Bir diğer madde de saygı. Evlilikte en önemli şeylerden birisi kesinlikle saygı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yıllar geçtikçe bazı şeyler alışkanlık haline gelebiliyor ve bu bir süre sonra saygısızlığa dönebiliyor. Yani örnek vereyim, mesela eşiniz bir şey yapma diyor ve siz onu ısrarla yapıyorsanız bu da saygısızlık demektir. Evlilikte yapılan saygısızlıkları şu an kesinlikle listeleyebilirim ama gerek yok. O yüzden saygı çok önemli ve iki tarafın da birbirine saygısızlık yapmaması gerekiyor. Bitti. Yani evlilik zor bir şey de değil, kolay bir şey de değil. Şöyle bir örnek daha vermek istiyorum. Mesela akşam eşiniz işten geldi ve oturdu sizden çay istiyor. Siz de nasıl yani, ne demek, kalkıp kendi alabilir diye düşünen bir insansınız eğer, bu size çok absürt gelecektir. Size sizden çay beklemeyecek, içeriden kendi çayını kendi alacak bir karakterle evlenmeniz gerekiyor. Eğer siz diğer karakterle evlenirseniz tabii ki de mutsuz olacaksınız. Ama eğer siz eşinize çay götürmeyi sorun etmiyorsanız o zaman sorun da yok demektir. Ama siz eşime çay götürmem ben, kalksın kendi alsın diyorsanız büyük bir sorun olacaktır. Yani bunlar çok basit detaylar ama evlilikte seçeceğiniz kişiliğin ne kadar önemli olduğunu işte bu şekilde anlayabilirsiniz. Bunlar da zamanla öğrenilecek şeyler. O yüzden evlenmek için hiçbir şekilde acele etmeyin ve tamamen ölçün, tartın, biçin. Son patatesini de yiyorum ve videoyu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de evlilikle ilgili bahsetmek istediğiniz maddeler varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda yorumlara ben de cevap veriyor olacağım ve bu şekilde aşağıda konuyu tartışmaya devam edebiliriz. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.